كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Şimdi geldik acayip bir meseleye. Namaz kılanlar Allah için iyi dinlesin burayı. Hadis-i şerifte geçen başlık şudur. Ne yaparsa yapsın namazı kabul olmayacak üç kişi var. Allah Allah. Şimdi ondan önce iki hadis okuyacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılan bir şahsın elleriyle sakalını karıştırdığını görünce, yani namaz esnasında böyle yapmış. O kişi. Eğer bunun kalbinde huşu olsaydı vücudunun hepsi hareketsiz olurdu. Tirmiz'de geçer buyurması üzerine kalp ve vücudun namazdaki müşterekliğinin zaruretini ifade etmektedir. Yani namaza eğer kalp Allah Celle Celle beraberse o adam hiçbir tarafını kaşımaz. Evet, ben bu hadisi duyduktan sonra buna çok dikkat etmeye çalışıyorum. Ama işte şeytan da ya hiç rahat bırakmıyor. Ya bak geçen de söyledim. Ya adamın şurası nasıl kaşınıyor? Allah ya Rabbi kafayı yiyeceğim ya. Ya namaz bitiyor, hiç eser yok ya. Hiç eser yok. Mesela halıda küçük bir tüy var. Adamın şurasına geliyor. Lan gıdıklıyor, gıdıklıyor. Allah ya Rabbi kafayı yiyeceğim. Kaşıma diyorum oğlum sen kendine gel. Yapma, diren. Hadi oğlum. Bitireceksin bu namazı. Böyle şeytanla savaşıyoruz kardeşim. Siz ne yapıyorsunuz? Hemen kaşıyor musunuz? Kaşımayın. Bu hadis-i şerifle amel edin. Çünkü diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun kalbinde huşu olsa o sakalını kaşımaz. İlla ki sakal içinde, yüzü içinde aynı. Kolun içinde aynı. Huşu olursa diyor kaşımaz. Buna dikkat edin. Sırf bu hadis yüzünden artık şundan sonra niyet alın, bir yeriniz kaşınırsa kaşımayın. Çünkü şeytandan o. Normalde orası hayatta kaşınmaz ya bak. Namazı bitiriyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Bakıyorum. Lan diyorum az önce burası kaşıntıdan ölüyordum. Ne oldu? Yok. Çünkü şeytan bıraktı. Anladık mı inşallah? Evet. Allah razı olsun. Bir kişi anlamış. Teşekkür ederim. Sana Toki'den üç artı bir daire hediye veriyoruz. Ne yapayım baba? Adam bir tek ben anladım diyor. Arkadaşlar uyuyor musunuz? He? Üçlü çektireyim mi? He, Allah'tan kimse demedi. <laughs> Geçen bir tanesi üçlü çektirsene diyor. Oğlum tövbe estağfurullah. Şimdi bakın Tirmizi hadis. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Namazda yedi şey şeytandandır. Bak ha, bakalım hangisi var bize. Bende hepsi var. Bakalım sizde ne var? Yani şeytanın sevdiği hususlardandır. Diyor ki bir, burun kanaması. Yani atıyorum ya bu doğal olabilir. Burnun kanadı şeytanın hoşuna gidiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Niye? Namaz bozuldu. Abdest bozuldu. Komple gitti. Şeytan çok hoşuna gider. Meğerse gidiyor adam o namaza öyle bir geldi ki işte huşuyla namaz kılacağım, güzel bir namaz kılacağım. O anda diyor burnu kanadı. Şeytanın diyor çok hoşuna gidiyor. Çünkü gitti. Adamın huşusu da kalkar. İki, uyuklamak.
Ya ben bunu duydum. İsmini vermeyeyim. <laughs> Bir ara ismini vermişim söyleyeyim. Adam dedi ki ben dedi vitir vacipte uyudum dedi ya. Evet böyle. Yapmış böyle. Evet yanlış duymadınız. Adam dedi ben kardeşim yalan söylemem ya. Adam dedi ki namazda vitir vacipte uyudum dedi. Dedim tebrik ederim seni. Yani ne diyeyim baba, tebrik ederim. Namazda uyuyan adam da yani. Allah Allah. Ne yaptın mübarek adam yani. Gece taş mı taşıdın sabaha kadar? Üç. Vesvese. Allah Allah. Namaz esnasında bir kişi esnerse, o ağzını kapatmazsa, şeytan diyor ki biz onun ağzına küçük şeytanlardan yollarız. Onu diyor onun ağzına içeri girer. Ve onu diyor dünya meşgaleleriyle yoğurur. Dünyayla yoğurur ve daha sonra biz ona tekrar vesvese veririz. Sen ne bozuk adamsın, sen ne çürük adamsın, bak namazda aklına dünya geliyor. Bak ikisi de şeytandan. Aklımıza geliyor değil mi? Ya işte namaz aklıma şu geldi. Ya ne bozuk adam, o da şeytandan. Allah Allah. Peki vesvese olmaması için ne yapacağız? Abdeste, taharata dikkat edeceğiz. Üç, esnemek. <laughs> Ya geçen camide mübarek adam, yeminim bak bunu söyleyeyim. Aslan mı girdi dedim, ayı mı girdi içeri. Ya şaka değil kardeşim ya. Namazda ya wow dedi böyle. Dedim eşhedü en la ilahe dedim herhalde ayı girdi parçalayacak bizi. Cemaatin arasında dalacak, ayı bizi yiyecek. Kardeşim şaka değil ya. Namazda bu kadar olmaz. Adam bağırdı resmen ya. Esneme değil. Bildiğin ulusa sesleniş yapıyor adam ya. Mübarek adam bir ağzını tut, ağzını bir kapat. Ya şeytan giriyor ağzına. Kaşınmak. Ha, deminden beri konuşuyoruz. Kaşınmak. Ve hakikaten kaşınıyor millet ya. Hani bu şey anlamında hakikaten kaşınıyoruz yani. Kaşınırsak namaz iptal arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Böyle bir şey yok. Askerde delikanlıysan böyle dururken kaşı bakalım. O parmağını alırlar, anladın sen onu yani. Öyle. Adam sevgilisiyle buluşuyor. Hareket etmemek için kendini zor tutuyor. Niye? Aman bir yamuk yapmayayım diye. Ya Rabbini karşılasın mübarek adam ya. Altı, sağa sola bakmak. Ee, mahalle müfettişi, müfettiş gadget. Hmm, da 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 da. Dedektör var adamda. Öyle kardeşim. Ben bir tane imam gördüm, giren cemaati sayıyor. Namazda ha. İşine bak, önüne bak. Ayaktayken secde edeceğimiz yere bakıyoruz arkadaşlar. Rüküdeyken ayak uçlarına. Secdedeyken burna. Tahiyyattayken göbek üstüne. E nerede kaldı bizim huşu? Nerede kaldı tadil erkan? Dikkat edin. Ve son olarak herhangi bir şeyle oynamak. Telefon, geçen nerede gördüm? Adam namazda telefonunu açtı ya. Evet. Namazda telefonunu açtı adam ya. Babana, iyi babana namaz kılıyoruz biz de. Namaz kılıyoruz biz de diyor. Allah kabul etsin baba, ne diyeyim sana. Allah kabul etsin yani. Ne yapıyorsun? Namaz. Baba dur diyor, son sünnetteyiz. Dur baba iki dakika bekle. <laughs> Hiç uğraşma, direkt WhatsApp'tan canlı yayın aç. Yani ne, ne anlamı kaldı ki yani? Namazda bir şeyle oynamak. Daha bunu örneği çoğaltabilirsiniz. Telefonu bulamaz. Geçen bir tane arıyor. on dakika telefon aradı. Çalıyor. Alttan Berivan'ım çalıyor. Dananana. Cemaat ağlıyor. Millet de huşudan zannediyor. Adam Berivan'ım çalıyor. Dananana. Lan kapatsana mübarek adam. Sessize alsana. Bak bak fetvayı söylüyorum size arkadaşlar. Fetvayı dinleyin. Bak şimdi fetvaya. Mesela kendimden örnek vereyim. Namazda benim telefonum çaldı. Burada kaç kişi var? yüz yüz elli kişi var. Namaz sonrası benim kapıya dikilip, çıkışta kapıya dikilip herkesten tek tek helallik almam lazım. Fetva bu. Niye? Hepsinin namazı zayi oldu. Niye kardeşim? Yani yani Allah dostu değiliz. Çoğumuz bozuk adamız. Başta ben. Namazda müzik ne estağfurullah. Allah beni affetsin. Amin. Lan ne amin dediniz ya. <laughs> Allah Allah. O kadar bozuğum yani. Neyse. Allah Allah. Hiç bu kadar beklemiyordum lan. Allah sizi de affetsin. Ha, iyi oldu. Dengeledik biraz. Tek tek helallik alacak. Delikanlı sen alma. Adamın namaz gitti. Öyle kardeşim. Geçen bir yerde Diriliş Ertuğrul çalıyor. Allah'ım ya Rabbim. Aha dedim şimdi Bamsı içeri girecek atla beraber. Öyle kardeşim ya. Diriliş çalıyor son ses. Nı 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 nı. İmam, imam namazı bırakacak <laughs> dedim babacığım kapat şunu ya. Allah'ım delireceğim vallahi kafayı yiyeceğim lan. Hadise giremedik bir türlü ya. Kardeşim hiçbir şeyle oynamayacaksın. Nerede geçiyor? Tirmizi. Evet. Ne yaparsa yapsın namazı kabul olmayacak üç kişi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın şöyle buyuruyor Tirmizi hadis. Sizden biri namaza kalkınca bütün vücudu hareketsiz kalsın. Yahudiler gibi sallanıp durmasın. Çünkü vücudun namazda hareketsiz durması namazın tamam olmasının bir parçasıdır. Yahudiler namazda arkadaşlar ne yapıyormuş? Sallanıyormuş. Evet. Ya bunu ya Müslümanlar da çok yapıyor. Allah rızası için yani. Ya lütfen ileri, geri, sağa, sola ya neyin peşindesin? Sahabeler için diyorlar ki sanki yere çakılmış bir kazık gibilerdi onlar. Bak bak. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh diyor ki onu tarif ederken bir kavak ağacı gibi. Kavak arkadaşlar dümdüzdür. Kavak sağa sola yatmaz. Dimdiktir, dümdüzdür. Bir kavak ağacı gibi. Allah Allah. Ne yaparsa yapsın namazı kabul olmayacak üç kişi. Bir avcı, iki hamal, üç tüccar. Avcı ne demek arkadaşlar? Kuş vuran değil. Burada avcıdan maksat gözleriyle namaz etrafında etrafı kolaçan eden ve diğer uzuvlarıyla başka işlerle amele kesile bulunan kişi. Evet bak deminden beri söylüyoruz. Namaz esnasında sağa sola bakan kişinin diyor namazı kabul değil. Hadis-i şerif, ben konuşmuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Edepsizlikle namaza sağa sola bakmak. Avcı namazda sağa sola bakan namazı makbul değil. İki, hamal. Hamaldan maksat çoğumuzun yaptığı şey. Darlandığı halde abdest tazelemeden namaz kılan kişi. Adam altıma işeyeceğim diyor. He, namaza duracağım. Ya Arkadaşlar yani bunu Allah için yapıyorum. Ya namazını selam verip tuvalete koşan adam görüyorum ya. Bak selam veriyor, tuvalete koşuyor. E ne oldu? He, o anda mesela bir karın ağrısı gelirse eyvallah, o ayrı bir şey. Ama namaz öncesi sıkışmış beyefendi. Olsun bir şey olmaz, ben tutarım. Arkadaş bu oyun değil ki. Bazı takvalar da var. Ben sabah namazının abdestiyle yatsı namazı, sanki İmam-ı Azam. Hareketlere bak. Hareketlere bak ya. Ya arkadaşım tazeleyeceksin, sünnettir. Tazeleyeceksin. Sıkıştıysan. Sıkışmadın mı? Tamam. İki vakit kıldın. Tamam. Üçte tazele be kardeşim. E belki arada harama baktığını, haram söyledin, abdestin sevabı gitti. Oho! Yani sıkışık bir yerde namaz kılan, hamal olan namazı makbul değildir. Rabbinin karşısına çıkıyorsun, sıkışmışsın. Aklın nerede? Namazda mı, tuvalette mi? Ben soruyorum ya. Üç, tüccar. Allah Allah. Tüccardan maksat namaz esnasında zihin ve kalbini dünyada ticaretten çekemeyen kişiler. Hayda. Yandık ya. Hakikaten yandık. Cidden yandık. Namaz bitse de işe baksam. Bir sürü iş kaldı. Ulan şu iş kaldı. Aha şuraya gideceğim. Aha bu iş kaldı. Namaz bitse de bak, namaz bitse de arada namaz kılarız. Arada namaz kılarız. Arada namaz kılanlar yandı. Evet. Reklam girse de namaz kılsak. Bir de onlar var, o tipler var. Reklam olsa ya reklam da girmedi. E ne oldu baba? E namaz kılacağız. Ne beladır, ne bela. Bir diziyi Rabbine tercih edenler. Allah muhafaza. Bu insanlar yasak savar cinsinden namaz kılmış olurlar ki bu hal Allah Celle Celal indinde asla makbul değildir. Zira bütün vücudun ve azaların namaza hazır ve dahil olması namazın şartlarındandır. Sadakallahül azim. Sadaka Resulullah. Evet arkadaşlar, daha da çok ama çok aslında hepsi başlı başına mevzuydu ama yapacak bir şey yok. Bitireceğiz inşallah.